Sevgili yükselen Başaklar, Kasım ayını konuşacağız. Kasım 2023 ve 2024'de çok az kaldı. Çok hızlı gündemler oldu. Bakalım sizin hayatınızda Kasım nasıl enerjileri devreye sokacak. Şimdi öncelikle gökyüzünde yoğun bir akrep teması var. Demek ki yakın çevre, ilişkiler, kardeşler, kuzenler, yolculuklar, eğitim teması hayatınızda oldukça görünür olacak. 4 Kasım'da Satürn'ün Balık burcundaki retrosu bitiyor ama gezegenin hani esas kendi gücüne, hareketine geçmesi 10-11 Kasım'ı bulacak. Demek ki zaten ikili ilişkiler, ortaklıklarla alakalı ciddi sorgulamalar, yeniden yapılandırmalar, belki karşınıza çok sizden yaşça büyük partnerler, ortaklıklar ya da ciddi büyük kurumlar gelebilir diye düşünüyorum. Burada tabii ilişkilere bakışınızı sorguladığınız bir zaman dilimi içindesiniz. <clears throat> 8 Kasım'da Venüs Terazi burcuna gelecek. Şimdi tabii ki Terazi burcuna gelen bir Venüs size para kaynaklarınızla alakalı güzel şanslar verecek. Belki orada hani masraflarınız da artabilir. Çünkü Venüs Terazi'de biraz para harcamayı da seven bir enerji. Güzelliğe, estetiğe, şıklığa, modaya, sanata para harcayabilirsiniz. Ama bu konulardan da para kazanabilirsiniz. Orada Venüs Terazi'de çok güzel bir enerjidir. Size para, değerler, keyifler alanında güzel şanslar vereceğini düşünüyorum açıkçası. Yalnız 8 Kasım'la 17 Kasım arasında önemli bir gökyüzü kombinasyonu var. Yukarıda bu Mars'la Uranüs'ün karşıt açısı, biraz agresif, biraz sinirli, biraz <coughs> ne yapacağı belli olmayan enerjiler var açıkçası. Kontrolsüz, isyankar enerjilere dikkat edin. Özellikle yakın çevrenizdeki erkeklerle alakalı ve söylemleriniz, yani medyatik biriyseniz, yazan çizen biriyseniz, konuşan biriyseniz, fanatik fikirler, toplumun önünde konuşmalar ve medya kanallarıyla yapılan işlere çok dikkat edin. Bir de tabii ki Mars 3. evde, ben trafik için, araba kullanmak için, yolculuklar için de uyarırım. Orada lütfen süratli araba kullanmayın ya da trafikte çok dikkatli olun, rica ederim. 10 Kasım'da Merkür Yay burcuna geliyor. Demek ki <coughs> artık yavaş yavaş gökyüzünde bu akrep enerjisi yavaş yavaş dağılacak. Merkür'ün yaya geçmesiyle biraz ev, aile, yuva temaları, biraz belki evde eğitimler, daha felsefeler, daha akademik konuşmalar ve belki daha taşınma ve meşgul olma enerjisi olacak. Merkür yayda tabii daha Entelektüel, evrensel düşünme enerjileri ve sizin belki evde ya bunlar konuşulacak ya da siz evde bir taşınma, bir hareket enerjisi görünür olacak. Yalnız orada Merkür yayın dikkatsiz küçümseyen enerjilerine karşı dikkatli olun derim ben. 13 Kasım'da Akrep'te bir yeni ay var. Şimdi bu yeni ay tabii ki sizin yakın çevre, eğitim, yolculuk hattınızda olacak. Ama işin içinde Mars var. Yani bu Kasım ayında hep Mars çok işin içinde açıkçası. Şimdi yeni aylar tabii ki yenilik enerjisi. Okey, kesinlikle. Ama Mars işin içinde olduğu için biraz hani agresyona, biraz mücadeleye de açıkçası izin veriyor. Orada tabii ne yapacağı belli olmayan kadınlar, erkekler, özellikle yakın çevrenizde işte kardeşler, kuzenler, eğitim aldığınız alanlarda, yolculuklarda agresyonlara dikkat edin. Ve hani biraz <coughs> çok özür dilerim, kontrol dışı olaylar, yani o Uranüs-Mars karşıtlıkları, Uranüs-Ay, Uranüs-Güneş, biraz ne yapacağı belli olmayan insanlar ve bir yakın çevre olabilir. Söylemlerinize çok dikkat edin. Yolculuklarınıza lütfen lütfen çok dikkat edin. 22 Kasım'da Güneş Yay'a geçince ve tabii ki artık Mars da Yay'a geçince biraz gökyüzünde en azından Akrep enerjisinden Yay enerjisine geçeceğiz. Tabii Yay daha iyimser, daha üst oktavdan <coughs> bakabilen bir enerji. Ama yine de aşırı güvene dikkat. Yani hallederiz enerjilerine de dikkat edin. Yayın o aşırı iyimser teması bunu da getirebilir. Daha açık fikirli ama biraz huzursuz ve dağınık bir enerji. Demek ki artık odağınız ev olacak. Yani ev, aile, yuva temaları. Burada belki işte bir taşınma teması, hazır Merkür de orada. Ya da burada özellikle kökleriniz, babanızın eviyle alakalı ya da yabancılarla alakalı temalar olacak diye düşünüyorum. 27 Kasım'da Ay İkizler'de, Güneş Yay'da bir dolunay olacak. Şimdi bu dolunay bir hasat, bir sonuç tabii ki. Hem kariyer alanlarınız hem ev, aile, yuva alanlarınızda ya bir karar alacaksınız ya bir sonuç, bir bitiş ya da işte evlilik, işle alakalı bir teklif ya da evlilik, ayrılık, bütün bunlar 10. ev hattı, yani toplumun önünde görünür olduğunuz alanlarla ev, aile, yuva temalarında bir karar alacaksınız. Bir şeyler görünür olacak. Tabii burada annelik, babalık temaları da hani 4-10 hattı baba ve anneyi anlatır. Ya annenizin, babanızın hayatıyla alakalı nihayete eren temalar ya da sizin hani statünüzde annelik ya da babalıkla alakalı bazı kararlar, bazı sonuçlar, bazı bitişler de olabilir. Unutmayalım ki dolunaylar her zaman sonlanmaları bize anlatır. Ama orada tabii o yüksek bir enerji olduğu için bir karar da aldırır. Yani bir bitiş olur ama bu bitiş bir kararı da aldırır açıkçası. Fakat bu dolunayda da yine Mars işin içinde ve özellikle Antares'e yaklaşan bir Güneş ve Mars'a doğru gidiyoruz. Demek ki hani <coughs> biraz şiddet içeren, biraz zorbalık içeren bir enerji de orada aktive çıkacak diye düşünüyorum. Hani aşırı cesarete, aşırı böyle risk alma enerjilerine karşı ne olur dikkatli, temkinli olun. Tabii bu ayın önemli başka bir gökyüzü kombinasyonu da 26-30 Kasım arasındaki Güney Ay düğümü terazi kavuşumu, Venüs kavuşumu. Şimdi Güney Ay düğümüyle kavuşan bir Venüs sizin para evinizde olacak. Demek ki orada parayla alakalı bazı bırakışlar, bazı vazgeçişler ya da bugüne kadar size zevk verdiğini düşündüğünüz, size keyif verdiğini düşündüğünüz bazı kadınlarla aranıza mesafe koyma ya da sizin kendi partnerinizle, kendi ilişkide olduğunuz kişilerden eskisi kadar zevk alamama. Hani bu bir memnuniyetsizlik de olabilir. Artık haz alamayabilirsiniz, zevk alamayabilirsiniz, bir soğukluk, bir mesafe girebilir ya da para kazanma şekillerinizi sorgulayıp orada para kazanma şeklinizle alakalı bir değişiklik olabilir. Bakalım hangisi olacak ama Venüs Güney Ay düğümü kavuşumları genelde keyiflerde azalma, genelde hani büyük harcamaları da açıkçası dile getirebilir. Yani çok büyük harcamalardan, çok büyük lüks tüketimlerden de kaçının derim ben. Umarım keyifli bir ay olur. Sevgiler.